Merhabalar. Akıllı Ev ve IoT kanalında bugün T P-Link Archer V R altı yüz modeme U S B hard disk bağlayarak hard diski paylaşıma açma ayarlarından bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle modemimizin arayüzüne bağlanıyoruz. Ana menüden U S B ayarlarına tıklıyoruz. Bakın zaten buradan bağladığımız U S B hard diski tanımış. Buradan aktif pasif yapabiliyorum. Dilersem güvenle kaldır seçeneğini kullanabiliyorum. Paylaşım ayarlarından A medya sunucu adı dilerseniz girebilirsiniz. Daha sonra dosya paylaşım bölümünden bunu aktif ederseniz hard diskin tümünü paylaşabilirsiniz. Ya da buradan ekle derseniz istemiş olduğunuz klasörleri paylaşabilirsiniz. Buradan ekle dediğimizde ilgili hard diski seçip göz at diyerek herhangi bir klasörü seçebiliriz. Sonrasında klasöre bir farklı isim verebiliriz. Sonra alttaki ayarlarda kimlik doğrulamasını etkinleştir. Klasöre bağlanıldığında kullanıcı adı şifre istensin mi istenmesin mi? Bu klasöre dışarıdan yazma izni verilsin mi? Veya medya paylaşımı etkinleştirilsin mi? Bu ayarlardan istediklerimi seçiyorum ve tamamı tıklıyorum. Bakın şu an paylaşılan iki tane klasörüm oldu. İstersem tüm hard diski de buradan tümünü paylaş diyerek paylaşabilirim. Daha sonra gelişmiş ayarlarda biraz aşağı iniyoruz. Burada U S B ayarları var. Cihaz ayarları temel ekranda gördüğümüz bir menüydü. Paylaşım erişimi dersek burada kullanıcı adı şifre istemesini seçtiysek burada hangi kullanıcı adı şifresini kullanmanız gerektiğini seçiyorsunuz. İsterseniz modemin, modeme giriş yaptığınız kullanıcı adı şifreyi girebilirsiniz. Veya yeni bir hesapla apayrı bir kullanıcı adı şifre oluşturabilirsiniz. Bakın bu bölüm önemli çünkü bu klasörlere ulaşacağınız cihazlar üzerinden bu bilgileri yazmanız gerekecek. Buradan istediğimizi etkinleştirip istediğimizi kaldırabiliyoruz. Örneğin bir test yapalım.
F T P ile bağlanmaya çalışalım. Buraya I P adresi iki nokta üst üste portunu yazıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iki klasöre birden erişim sağlayabiliyoruz. İsterseniz ayarları bir daha değiştirelim. Ben bu ikinci klasörü test için oluşturmuştum. Bunu gelin, bunu kaldıralım. Paylaşım erişiminden buradan ben şu klasörü seçiyorum. Sil diyorum. Evet, artık sadece bir klasör kaldı. Tekrar testimizi yapalım. Evet, bakın sadece bir tane klasör var. Bu klasöre aynı network üzerindeki diğer cihazlardan rahatlıkla erişebilirsiniz. Bu klasörü değiştirebilirsiniz. Çünkü buna yetki verebiliyoruz. Ben yetki verdim. Dışarıdan ben bu klasöre dosya ekleyebiliyorum, dosya çıkarabiliyorum. İstediğim her şeyi yapabiliyorum. Ve network'ümdeki diğer cihazlardan da, e, bu klasör içindeki medyalara, dosyalara rahat bir şekilde ulaşabiliyorum.